Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda siz de Apple cihaz kullanıyorsanız telefonunuzun şarjını indirebilirsiniz.
Yavaş yavaş.
Onu göstereceğim. Bu videoda tam 10 tane
Yöntem göstereceğim.
Arkadaşlar.
Atlamadan zıplamadan.
izleyin. Bu ayarları eğer yaparsanız telefonunuzun şarjı biraz daha yavaş inecektir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok adresim şurada bir yerde çıkmıştır. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hemen başlayalım birincisiyle. Arka planda uygulama yenilemesini kapatacağız. Hemen onu nasıl yapıyoruz göstereyim. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geldikten sonra buradan genele tıklıyoruz. Biraz aşağıya kaydırıyoruz ve arka planda uygulama yenile yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Buraya girdikten sonra arka planda uygulama yenile yazıyor. Buna tıklıyoruz en üstten. Sizde büyük ihtimalle Wi-Fi veya Wi-Fi ve veri, hücresel veri vardır. Siz bunu arkadaşlar kapalı hale getireceksiniz. Şimdi bu ayarı yaptıktan sonra geri gidiyoruz. Bu sefer arkadaşlar konum servislerini düzenleyeceğiz. Telefonunuzun konumu her daim açık olduğunda da şarjınız hızlı gidiyor bu arada. Yine tekrardan ayarlar kısmına geliyoruz. En üstte bulunan arama kısmına tıklıyoruz ve konum servisleri yazıyoruz ve ikinci sıradakini tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar her zaman açık olanları kullanırken çevirin. Ben de şu an hepsi kullanırken hem her zaman açık halde olduğunda artık konumunuz hep açık kalıyor ve hep açık kaldığı için de şarjınız çok hızlı gidiyor. Eğer bunu her zaman değil de kullanırken yaparsanız da uygulamaya her girdiğinizde yapar bunu. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bu ayarımızı da yaptık. Yeni bir iPhone kullanıcısıysanız bu pil kısmını, ayarlar kısmından pil kısmına geliyorsunuz ve girdikten sonra pil sağlığı ve şarj etmeye geliyorsunuz. Buradan maksimum kapasite sizde %80'in %70'in altındaysa o yüzden de şarjınız hızlı gidebilir. Eğer %80'in %70'in altındaysanız bataryanızı değiştirebilirsiniz telefoncular. Yapmamız gereken ayarlar kısmına geliyoruz. Biraz aşağıya kaydırıyoruz ve bildirimler kısmı bulunuyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan sizin kullanmadığınız uygulamalar vardır ve onların bildirimi açıktır ve size sürekli bildirim gelir. Onu da kapatmak için arkadaşlar mesela biz neyi kullanmıyoruz? Game Center mesela çok kullanmıyorum. Buna tıkladım. Bildirimlere izin ver diyor. Bunu kapatıyorum ve Game Center'ın bildirimleri artık bana gelmeyecek. Bu şekilde bunları tek tek ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kullanmadığınız uygulamalardan, bildirim gelmesini istemediğiniz uygulamalardan buradan ayarlayabilirsiniz yine onu. Bu da yine sizin şarj ömrünüzü arttırır. Şarjınız daha yavaş iner. Bir diğer söyleyeceğim şey ise arkadaşlar ekran parlaklığı ve otomatik kapatma süresi, ekran süresi. Yani şunu demek istiyorum. Buradan ayarlar kısmından ekran ve parlaklığa geliyorum. Otomatik kilidi arkadaşlar sizde yine 30 saniyedir büyük ihtimalle, asladaysa da 30 saniye çekerseniz yine şarj ömrünüz daha hızlı olacaktır. Şarjınız daha yavaş inecektir. Otomatik parlaklık arkadaşlar kapalı. Bunu da aktif hale getiriyorsunuz ki bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve en sevmediğim özelliklerden bir tanesi, lanet gelsin. Android bu konuda daha iyi. Ben mesela dışarı çıkıyorum, Bluetooth'um falan kapalı. Kendi kendine Bluetooth açıyor. Kendi kendine AirDrop açıyor. Kendi kendine mesela ben normalde Android telefon kullandığımda mobil veri açıyordum. Wi-Fi açtığımda da mobil veri kapanıyordu. Wi-Fi açılıyordu falan. O şekilde ilerliyordu. Şimdi arkadaşlar Wi-Fi açıyorum. Mobil veri de açılıyor. Kendi kafasına göre oluyor. Siz yine sağ üstten kaydırın bunu. Buradan arkadaşlar AirDrop'unuz açıksa bunu kapalı hale getirin. Hücresel veri açıksa bunu kullanmıyorsanız eğer kapalı hale getirin.
Bluetooth'unuzu kullanmıyorsanız eğer kapalı hale getirin, çünkü arada kendi kendine otomatik olarak Bluetooth açıyor ve Bluetooth açtıktan sonra şarjınız çok hızlı gidiyor. Bunu da ayarlamayı mutlaka unutmayın. Arada bir bakın böyle, belki mobil veri falan açıktır, hücresel veri açıktır. Bunları kontrol edin. Tekrardan ayarlar kısmından pil kısmına tıklıyoruz. Buradan hangi uygulamanın ne kadar çok şarj yediğini görebiliyorsunuz. Aşağıya kaydırdığınızda bunların aktiviteyi göstere tıklıyoruz. Evet, 52 dakika ekranda ben bakmışım, kaydırmışım falan. 29 dakikada arka planda kendi kendine çalışmış. Otomatik olarak kendi çalışmış. Kendi o bildirim falan gelmiş. Mesela Spotify 6 dakika ekranda kalmışım, 49 dakika arka planda kalmış. Halbuki o kadar da çok kullanmadım yani. Buradan arkadaşlar ne kadar pil tükettiğini uygulamaların görebilirsiniz. Ha bir de söyleyeceğim şey ise arkadaşlar, yine buraya geldiniz ya, kullanmadığınız bir uygulama vardır. Arka planda çalışıyordur boş boşuna ve bu sizin şarjınızı yiyordur. Bunu arkadaşlar telefonunuzdan silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz ki şarjınızı yemesin. Boş kullanmadığım uygulama niye benim şarjımı yesin? O yüzden silin yani, kullanmadığınız uygulamaları silebilirsiniz. Şarjınız eğer yavaş bitsin istiyorsanız arkadaşlar düşük güç modunu çok kullanmanız gerekiyor. Yine onu da ayarlar kısmından giriyorsunuz. Pil kısmına geliyorsunuz. Düşük güç modu diyor. Bunu aktif hale getiriyorsunuz ve şarjınız biraz daha yavaş yavaş iniyor ve düşük güç modunda eğer 20'nin altındayken otomatik olarak açılıyor ama siz yine %50, %60, %70'lerde de düşük güç modunda kullanabilirsiniz telefonu. Şarjı biraz daha yavaş iniyor. 9. olarak söyleyeceğim şey ise arkadaşlar, telefonunuzu gece yatarken böyle şarjda bırakıyorsunuz. O sizin telefonunuzun pil sağlığını, bataryasını kötü hale getiriyor. Yani pil sağlığınız eğer %100 ise %99, %98'e daha çabuk düşüyor. Telefonunuzu şarjda bırakmayın. %100 mü oldu, %80 mi oldu? Telefonunuzu şarjdan çıkartın. Şarjda bırakmayın. Eğer %20'nin altındaysa da telefonunuzu kullanmayın arkadaşlar. Zaten genelde herkesin söylediği şey de bu. Telefonunuzun şarjı %20'den aşağı indiğinde artık telefonu kullanmayın, şarja takın. Bu sizin bataryanızı, telefonunuzun pil sağlığını düşürecektir diyorum ve bir dahaki yönteme geçelim. 10. olarak ve son olarak söyleyeceğim şey ise arkadaşlar canlı duvar kağıtları kullanmanız. Böyle arka planda daha sade wallpaper'lar kullanabilirsiniz. Böyle videolu, animasyonlu şeyler kullanmak şarjınızı, pil sağlığınızı düşürecektir. Böyle bazıları animasyonlu animasyonlu şeyler yapıyor. Onlar tabii ki de sizin şarjınızı daha çok düşürecektir arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Bu ayarları yaparak telefonunuzun şarjını daha ömürlü, daha sağlıklı kullanabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok adresim şurada bir yerde çıkmıştır. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum diyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oğlum yeter, benim beynim yoruldu artık ya.